Brawl Stars ama çalıya girmem yasak. Hemen gireyim. Tamam, hemen girdik. Mis giriyor şu an ve girdi. Çalıya girmem yasak. Şöyle. Anam kaç. Kaç kaç. Dur lan, altı bin dokuz yüz canım var. Çalıya giremiyorum ama çalıdakine vurabiliyorum. Ya ben oraya nasıl gireceğim? Çalıya göre alayım. Dur lan, uzaktan alabilirim. Tam çalıya girmeden aldım. Koş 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 koş. Al şunu, al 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 al. Şu aradan dikkatli geçeyim. Efsane. Gel la pir. El Primo, El Primo'yu dövüşeceğim. Şla, puya, poşa, poşa. Lan ben çalıya giremiyorum. Kaç. Anam, kaç kaç. Aa, gazlı geldi. Sıkıştım orada, köşeye sıkıştım. Şunu dövsem bir şuradan aradan kaçayım ben. Kaç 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 kaç. Öldü. Uzaktan almam lazım. Şunu. Tam çalıya girmeden aldım. Flash, la, şli. Ve kazandık.